Şimdi biz şuna inanıyoruz, Sürdürülebilirlik Akademisi olarak, TÜGİS de aynı şekilde, yaşamın, iş yaşamımızın her bir alanında sürdürülebilirlik değişimini uygulamanın önemli olduğunu biliyoruz ve öyle hareket ediyoruz. Size çeşitli şekillerde bunun mesajını da bugün gönderdik ve dedik ki evet, uzak yerlerden buralara geldik, bu etkinliği yaptık. Önemli bir bölümü katılımcıların, burada salondakilerin çok fazla katı da ekranları, bilgisayarları başında bu etkinliği, bu bilgi paylaşımlarını dinliyorlar. İşte hem bugün hem yarın gerçekleşen Sürdürülebilir Gıda Zirvesi aynı zamanda sürdürülebilir bir etkinlik. Her şeyiyle hem sosyal hem çevresel etkilerinin düşünüldüğü, planlandığı ve sonrasında da dengelendiği, emisyon salımının dengelendiği bir etkinlik. Neler oldu? Bizim neler yapmamız gerekiyor? Ben sevgili Ceyda'yı buraya çağırmak istiyorum. Sürdürülebilir Gıda Zirvesi'nin sürdürülebilir etkinlik olduğunu bizimle paylaşacak.
Teşekkür ederim Semra Hanım. Çok teşekkürler. Herkese merhabalar. Ee, sizlere çok kısa bir duyuru yaparak e, sonrasında araya e, bırakıyor olacağız. Sürdürülebilirlik Akademisi olarak e, alışkanlıklarımızı değiştirmeye her gün daha fazla çaba harcıyoruz, devam ediyoruz. E, günümüzün en kritik sorunu olan iklim kriziyle ilgili mücadelede her gün daha fazla çaba gösteriyoruz. E, bu amaçla e, bu sorumluluğun farkında olarak dokuzuncu yılında Sürdürülebilir Gıda Zirvesi'ni sürdürülebilir etkinlik olarak gerçekleştiriyoruz. Ee, ve biz e, bu kapsamda yaptığımız çalışmaları, hedeflerimizi belirledik. Bu hedefleri sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. E, gıda israfını azaltmak, burada herkesin de değindiği gibi hem gıda hem su ile ilgili sıkıntılardan dolayı en büyük amacımız. E, gıda israfını azaltmakta çok çabalıyoruz. Menü porsiyon miktarlarını buna göre ayarlıyoruz ve sizlerden de ricamız tabağınıza yiyebileceğiniz kadar yiyecek alabilmeniz. Bunun devamında etkinlikten kaynaklanan karbon ayak izimizi ölçüyoruz ve dengeliyoruz. Bununla ilgili zaten Q R kodları sıkça paylaşıyoruz ve sizlerin de buradan bilgilerini bizlerle paylaşmanız için yönlendirmeleri yapıyoruz. Sizler de bu şekilde ulaşım bilgilerinizi bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Etkinliğin sonunda önüne geçemediğimiz atıklar mutlaka olacaktır, biz ne kadar çabalasak da. Bu atıkların da en uygun şekilde değerlendirilebilmesi için Akademi Çevre ile birlikte e, sürdürülebilirlik etkinlik paydaşımız Akademi Çevre. E, kendilerinin sağladığı atık ayrıştırma kutularını ve kompost cihazını yine aynı şekilde e, sahada görebilirsiniz aralarda. E, enerji verimliliğini ve kaynak kullanımına e, sahne tasarımından da dikkat edebileceğiniz üzere biraz daha minimal tasarımlar olmasına özen gösteriyoruz. Bunun dışında sahada kullandığımız yönlendirme panolarımızda etkinlik sonunda huysuz ihtiyara bağışlanarak değerlendiriliyor.
E, sürdürülebilir etkinliklerde sizlerle buluşmayı ve bu konuda işbirliği ya-, yapmayı çok önemsiyoruz. E, bu kültürü hep birlikte yaşatmak ve yaygınlaştırmak üzere tüm katılımcılarımızın desteğini şimdiden beklediğimizi hatırlatmak isteriz. Teşekkürler.